Evet Burak Bey, dün çok güzel bir galibiyet aldınız. Kayserispor'u mağlup ettiniz. Neler söylemek istersin?
Oyun domine eden taraf bizdik zaten 80 dakika boyunca. Son 10 dakika boyunca biraz tuşlar oldu. Ama çok güzel bir galibiyet aldık. Elimizden gelenin en iyisini yaptık. Tekrar Buca maçına çok hazırlanıyoruz. Yenmek istiyoruz Buca'yı.
Siz daha çok üst sıralarda oynayan rakiplere karşı mı böyle hazırlıklı oluyorsunuz? Nasıl oluyor?
Evet. Ya o maçlara yani her maç özel aynı psikolojiyle çıkıyoruz ama yani üst sıralardaki takımlara daha iyi bir şeyimiz oluyor. Psikolojimiz daha güzel oluyor.
Değil mi? Eyüpspor maçı vardı. O da çok güzeldi.
Evet, Eyüp maçı da çok güzeldi. İlk 10 dakikada işi bitirmiştik ama sonra yediğimiz şanssız gollerle berabere kaldık. Ama Kayseri'de öyle olmadı. Galip geldik. Haftaya Buca'yı da yenmek istiyoruz. Sonra İstanbul'da.
Evet, Buca da üstte bir takım.
Evet.
Sizin rakipler arasında playoff hedefiniz olduğu için
Evet. Evet, bizim hedefimiz Türkiye Şampiyonası. Yani puan farkı olsa da olmasa da biz kapatacağız yani puan farkını. Türkiye Şampiyonası'na gitmek istiyoruz.
şeydeki Buca maçına diyorsun.
Yeneceğiz.